Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugün dalgalar ile ilgili sorular çözeceğiz. Konu anlatım kısmında bahsetmiştik dalgaların genel özelliklerini mutlaka iyi bilmeniz gerektiğini. Çünkü burada öğreneceğiniz temel özellikler yay dalgalarında, su dalgalarında, deprem dalgalarında, ses dalgalarında o özellikler kullanılacak. Onun için bu konuyu iyi pekiştirip bundan sonraki dersimiz olan yay dalgalarına pekiştirmiş olarak geçmemiz çok önemli. Birinci sorudan başlıyoruz. Tabii ki yine bir uyarı yapıyorum. Siz soruları bir açılır açılmaz durdurup bir çözmeye çalışıyorsunuz. Soruyu bir okuyorsunuz, anlıyorsunuz. Ne demek istiyor? Çözmek için bir enerji sarf ediyorsunuz. Ve ondan sonra çözümleri dinliyorsunuz. Bu sizin için daha faydalı olacak. Birinci soru. Dalgalar ile ilgili bazı tanımlamalar verilmiştir. Buna göre hangileri periyoda ait bir tanımlamadır? Yani buradaki tanımlar hangileri periyotla ilgili onu soruyor. Bakalım bir noktadan ard arda iki tepe ya da iki çukurun geçmesi için geçen süre. Ard arda iki tepe ya da iki çukurun geçmesi için bir tam dalga olmuş oluyor. Yani bir tam dalga geçiyor. Bir tam dalganın oluşması için geçen süre ise periyottur. Bakın şöyle bir denge konumu alalım. Bu denge konumu etrafında şu şekilde periyodik bir dalga oluşuyorsa ard arda gelen iki dalga tepesi, şu ara zaten lambda dalga boyunu veriyor aynı zamanda şu iki nokta arası, ya da ard arda gelen iki dalga çukuru arasındaki uzaklık da dalga boyunu veriyor. İşte bu bir periyotluk sürede alınan yol dalga boyuna eşitti. Yani şu lambda kadar uzunluğu T sürede alıyor. Onu birinci yargıda ondan bahsediyor. Geçen süredir diyor bakın. Evet, bu periyotla ilgili. Birimi saniyedir. Periyodun birimi, çünkü bir tam dalganın oluşması için geçen süre. E süre de S I'de nedir? Birimi saniyedir. Dolayısıyla periyodun birimi saniye. üç. Bir tam dalganın oluşması için geçen süre. Bunu da bahsettik zaten. Bir tam dalganın oluşması için geçen süre. Neye bağlı bu süre? Elbette ki kaynağa bağlı. Dalganın periyodu ya da frekansı denildiği zaman kaynağın periyodu ya da frekansı aklımıza gelecek. Kaynakta bir değişiklik olmadığı sürece üretilen bir dalganın periyodu ve frekansı kesinlikle değişmez. Bunu ısrarla vurgulamıştık. Beşincide ne diyor bakın? Titreşimin birim sürede aldığı yoldur diyor. Ha şöyle deseydi, dalganın bir periyotluk sürede aldığı yol deseydi o dalga boyuna eşit olurdu. Burada herhangi bir tanım yok. Zaten periyotla da alakası yok. Buna göre doğru cevap bir, iki, üç, dört E seçeneğidir. İkinci soru, K L noktaları arasında oluşturulan X Y periyodik dalgaları şekildeki gibidir. Buna göre bu dalgalar için aşağıdaki niceliklerden hangisi kesinlikle eşittir diyor. Tabii iki dalga için. Tek tek bakalım. Mesela genlik eşit mi? A şıkkı genlik demiş. Hayır. Genlik neydi? Bakın şu K L'yi birleştiren çizgi denge konumuydu. Bu denge konumundan olan maksimum uzaklık, dalga tepesinin denge konumundan uzaklığı genliği veriyor. X için iki birim, Y için bir birim. Bir defa bu kesinlikle eşit değil. Periyot demiş. Periyotların eşit olabilmesi için şöyle bir ifade geçmesi lazım sorunun içerisinde. Bu dalgalar eşit sürede üretiliyor.
Bakın ikisi de şuraya kadar bir tam dalga bir de yarım bir buçuk dalga üretilmiş. Şimdi eşit sürede üretilmiş deseydi bu bir buçuk dalga frekansları da eşit olacaktı, periyotları da eşit olacaktı. Ama öyle bir ifade kullanılmadığı için periyotlarının eşit olup olmadığını bilmiyorum. Bize zaten kesinlikle diye soruluyor. Frekans içinde aynı durum söz konusu, hız içinde aynı durum söz konusu. Bakın lambda eşittir V çarpı T diyoruz. Burada her ikisinin de ard arda gelen dalga tepeleri arasındaki uzaklık, yani şu lambda ikisinde de aynı ya da dalga çukurları arasındaki uzaklık bu aynı dört birim. Bir defa dalga boyları kesinlikle eşit. Bakın bu aynı. Periyodun aynı olup olmadığını bilmediğimiz için hızla ilgili de bir yorum yapamıyoruz. Hızları eşittir, değildir bilemiyoruz ki. Üç nicelikten iki tanesi belli değil. Aynı ortam olup olmadığı da belirtilmemiş. Bunlar da kesin değil. Buna göre doğru cevap dalga boyu D seçeneğidir. Üçüncü soru. Şekildeki periyodik K L dalgaların frekansları eşittir. Dalgaların yayılma hızı sırasıyla V K V L olduğuna göre bunların oranı kaçtır diye soruluyor. Ne verilmiş? Frekanslar eşit verilmiş. E, dalga boylarını da ben buradan tespit ederim. O zaman hızlarla alaka arasındaki ilişkiyi kurabiliriz. Bakın lambda eşittir V bölü F ya da V çarpı periyot T. T yerine bir bölü F yazdığımız zaman bunu elde ederiz. Hızları sorduğu için buradan V'yi çekersem lambda ile F'in çarpımıdır. Buna göre belirleyelim. Şimdi V K. V K'yı yazıyorum. K'nın dalga boyu. Ard arda gelen iki tepe arası uzaklığı da alabilirsiniz. Bakın şu noktayla şu nokta arası uzaklık bir, iki, üç, dört birim. Ya da bir tam dalga şu noktayla şu nokta arası. Burası da zaten lambda dalga boyudur. Buraya da bakabilirsiniz. bir, iki, üç, dört birim. O zaman dört çarpı frekanslar aynı olduğu için ona da F diyorum. L dalgası için yazıyorum. Dalga boyu bu sefer bakın şu noktayla şu noktayı alıyorum. Şu tepeler arada olduğu zaman bakın net belirleyemeyebiliriz. Onun için şu uzaklık dalga boyudur. Yani iki birimdir. iki çarpı F diyorum. Taraf tarafa oranladığımda bu oranın dört bölü ikiden iki olduğunu buluyoruz. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Dördüncü soru. Öğretmen tahtaya elektromanyetik spektrum ile ilgili şekildeki postere asarak öğrenciler bu postere bakarak yapabilecekleri yorumları sorar. Buna göre yalnız bu postere bakarak, bu önemli. Yani teorik bilgilerimizi bir tarafa bırakıyoruz. Bu posterden acaba çıkarımların hangileri yapılabilir diye soruluyor. Şu yalnız radyo dalgaların şu arada mikro dalgalar da var. Onu da belirtelim. Biraz eksik verilmiş bu. Bir, mor ötesi ışınların dalga boyu kızılötesi ışınların dalga boyundan küçüktür. Burada şekilde de görüyorsunuz. Bu biraz daha önceki spektrumun konu anlatımında verdiğimizin tersi verilmiş. Yani şu X ışınların üst tarafında da ne var? Gama ışınları var. Gama ışınlarının dalga boyu en küçük, radyo dalgalarının dalga boyu en büyüktür. Bunu şu tepeler arasındaki uzaklıklardan da zaten şekilden görebiliyorsunuz. E bize ne diyor? Mor ötesi ışınlar. Bakın mor ötesi ışınlar sol tarafta, kızıl ötesi ışınlar ise sağ tarafta. Yani radyo dalgalarına daha yakın kızıl ötesi ışınlar. O halde kızıl ötesi ışınların dalga boyu büyük olacak ya da mor ötesininkiler kızıl ötesinkinden küçüktür diyor burada.
Bu doğru. İkiye bakıyoruz. Elektromanyetik dalgaların aynı ortamdaki hızları eşit büyüklüktedir diyor. Şimdi bunu tamam teorik olarak biliyoruz. Eşit büyüklükte aynı ortamda. Ama bakın yalnız bu postere bakarak diyor. Bu postere baktığımda hızlarla ilgili herhangi bir çıkarım yapabilir miyim? Yapamam yani. Onun için sorunun soruluş şekline dikkat etmeniz lazım. Çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Yalnız bu postere bakarak denildiği zaman teorik bilgilerimizi unutuyoruz. Bakıyorum buradan gerçekten çıkar mı? Çıkarılamaz. Bu çıkarılamaz. Üçe bakıyoruz. Görünür ışın bölgesindeki kırmızı ışının dalga boyu mor ışının dalga boyundan büyüktür. Görünür ışın bölgesi bakın şu ara. O da büyütülmüş. Bu taraf mor, mor ışın, bu taraf ise kırmızı ışın. Bakın şekilde verilmiş zaten. Kırmızı ışının dalga boyu yedi yüz nanometre civarında ama mor ışının dalga boyu dört yüz nanometre civarında. Hangisininki daha büyük? Kırmızı ışının dalga boyu mor ışının dalga boyundan büyüktür. Bu da doğru. Buna göre cevap bir ve üç D seçeneğidir. Şekildeki X, Y, Z, T kaynaklarından bir saniye boyunca üretilen periyodik dalgalar görülmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Bölmelerde eşit aralıklıdır. Bakalım tek tek inceleyelim. Birinci yargı diyor ki X ve T kaynaklarından çıkan dalgaların genlikleri eşittir. X ve T genlik neydi? Denge konumundan olan maksimum uzaklık. Hepsinin şöyle bir ortasından kesikli çizgi çiziyorum. Bu denge konumudur. Denge konumundan olan maksimum uzaklık burada iki birim. Bakın burada da iki birim. Demek ki genlikler neymiş? Eşitmiş. Y ile de Z'nin genliklerinin eşit olduğunu, yani birer birim olduğunu görüyoruz. Tabii ki bunlar genlikleri eşit olanların taşıdıkları enerjiler de eşittir diyoruz. Çünkü genliğe bağlı demiştik enerjinin. Onu da antiparantez belirteyim. İkinci yargı X ve Y kaynaklarından çıkan dalgaların frekansları eşittir diyor. Bakalım kaçar dalga üretilmiş bir saniyede? Çünkü bir saniyede üretilen dalga sayısı frekansa eşitti. Şuradan başlayalım. Hatta şunu şimdi devre dışı bırakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şu yarımları da saydığımız zaman işte altı tane. Aynı şekilde buradan başlayalım. Şöyle alalım. Şuraya bir, şuraya iki, üç, dört, beş. Yarımları da saydığımda altı. Yani F X de altı saniye üzeri eksi bir. F Y de altı saniye üzeri eksi bir. Frekansları eşit olduğunu buradan gördük. üçe bakıyoruz. T kaynağından çıkan dalganın hem frekansı hem de enerjisi büyüktür demiş. Enerjisi büyük. Yani X'teki ile T'dekinin enerjisi en büyük zaten. Ama frekansı en küçük. Bakın bir saniyede bir buçuk dalga üretilmiş. Halbuki görüyorsunuz X'ten ve Y'den altışar dalga üretilmiş. Bu olamaz yani. Hem frekansı hem enerjisi büyüktür demiş. Bu yanlış. Dörde bakalım. Y ve Z kaynaklarından çıkan dalgaların enerjileri eşittir. Y ve Z'nin genlikleri eşit olduğu için birer birim büyüklüğünde, o zaman enerjileri de eşit. Çünkü enerji genliğe bağlı demiştik. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, dört D seçeneğidir. Bir ucu sabit noktaya tutturulan sarmal bir yay diğer ucundan ani olarak itilip çekildiğinde şekildeki gibi boyuna dalgalar oluşturulmaktadır. Buna göre periyodik olarak oluşturulan bu boyuna dalgaların dalga boyu aşağıdaki nokta çiftleri arasındaki uzaklıklardan hangisine eşit olabilir diyor. Bakın enine periyodik dalgalarda dalga boyu ard arda gelen iki tepe ya da ard arda gelen iki çukur arasındaki uzaklık veya Bir tam dalganın uzunluğu şeklinde belirlemiştik. E, boyuna dalgalarda ise tepeleri bakın, şu sıkışan yerler var ya. Mesela şurası tepeyi temsil, temsil ediyor bakın. Şu noktalar tepe noktalar demektir. Seyrek olan yerler, yani sarmal halkaların açık olduğu yerler ise çukurları ifade ediyor. Çünkü halkaları şöyle sıkıştırıyorum, birleştiriyorum, bırakıyorum. Gergin yay tabii bu. O grup halinde gidiyor. E, tepeler arasındaki uzaklık. Mesela şu tepeyle şu tepeye alayım. Şu nedir? Lambda dalga boyuna eşittir. Çukurlar arasında uzaklık şu da dalga boyuna eşit. E bize zaten hangi noktalar demiş? Mesela K M veya L N. E bu da görüyorsunuz E şıkkında verilmiş. Her ikisi de dalga boyuna eşittir. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Sarmal yaylarda atmanın ilerleme yönü ve hızı ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor bakın. Atmanın ilerleme yönü biliniyorsa üzerindeki bir noktanın titreşim yönü bulunabilir. Aynı şekilde atmanın üzerindeki bir noktanın titreşim yönü biliniyorsa ilerleme yönü de bulunabilir. Bu ne anlama geliyor? Bakın şöyle bir atma düşünelim. Bu atma bu tarafa doğru eğer ilerliyorsa bunun üzerinde bir nokta aldığımız zaman şöyle bir nokta, artık bu nokta denge konumuna doğru yönelecek. Ama şu tam orta noktanın sağ tarafı, yani ilerleme yönünde bir nokta aldığımız zaman bu da denge konumundan uzaklaşıyor. Sırası gelen bakın uzaklaşıyor böyle. Tepeye maksimum noktaya çıktı. Ondan sonra ne yapacak? Tekrar denge konumuna inecek. Buradaki noktalar ise aşağı doğru hareket edecek. İşte atma sağa doğru gidiyorsa bu noktaları böyle gösteriyorum. Sola doğru gidiyorsa tam bu gösterdiğim kırmızı vektörler ters döner. Ya da şöyle diyelim bakın. Bir tane baş aşağı atma aldık. Bu baş aşağı atma üzerinde bir nokta alıyoruz. Mesela şöyle bir nokta alayım. Bu noktanın titreşim yönü bu tarafa doğru göstermiş olsun. Bu atma sağa doğru mu gidiyor, sola doğru mu gidiyor? İşte onu nereden anlayacağız? Bu tam orta kısmı dikkate aldığımızda denge konumundan uzaklaşıyor. Şimdi arka taraf ne olacak? Denge konumuna doğru tekrar inecek. Demek ki bu atma sola doğru hareket ediyormuş. Bakın buradan atmanın hareket yönünü tespit ettik. Yani şu ifade hem yukarıdakini hem aşağıdakini birisinden biri biliniyorsa diğerini bulabiliriz ifade ediyor. Birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. Bir yaydaki atmanın hızı atmayı oluşturan kaynağın periyodu ve frekansına bağlı değil. Atmanın hızını V eşittir yayı geren kuvvete ve yayın birim uzunluğunun kütlesine bağlı. Yani boyca yoğunluğuna bağlı demiştik. Bu bağıntının içerisinde periyot, frekans, genlik, genişlik onlar var mı? Yok. Hız onlara kesinlikle bağlı değil yani. Yayın özelliğine bağlı. Yayı germe, geren kuvvet de tabii ki yayın bir özelliği, ortamın bir özelliği durumuna gelmiş oluyor. Bir de kalın ya da ince olmasına göre, birim uzunluğun kütlesine göre hızı belirliyoruz. Bu da doğru. Üçüncü yargı ne diyor bakın? Atmanın ilerleme hızının büyüklüğü, yayı geren kuvvetin büyüklüğü ve birim uzunluğunun kütlesine bağlıdır diyor. Onu da zaten şurada gösterdik. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir.
Esnek ideal gergin bir yayda oluşturulan iki atma şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye soruluyor. Birinci yargı ne diyor bakın. Atmalar K noktasında karşılaşır. Bu aynı yay olduğu için aynı yayın üzerinde oluşturulan atmaların bir defa hızları aynı olacak. Çünkü ortam aynı. Burada baş yukarı atmanın hızıyla baş aşağı atmanın hızını farklı düşünemezsiniz. Hızlar eşit. E şimdi K noktasına olan şu uç noktalarını dikkate aldığımızda K noktasına olan uzaklıklar da eşit. O halde X eşittir V çarpı T bağıntısına göre şu aynı, bu aynı, T'ler de aynı olmak zorunda. Yani K noktasında aynı anda gelirler ve K noktasında karşılaşırlar. Birinci yargı doğru. P noktasının anlık titreşim yönü eksi Y, R noktasınınki ise artı Y yönündedir diyor. Sağa doğru ilerliyorsa bunu konu anlatım kısmında da bahsettik. Bakın bu kısım denge konumuna doğru ilerleyecek. Önde bir nokta olsaydı denge konumundan uzaklaşacaktı. Burada da ilerleme yönünü dikkate aldığımızda denge konumundan uzaklaşacak. Arkada bir nokta ise denge konumuna yaklaşacak. Yani bakıyoruz P ve R'nin ikisinin de eksi Y yönünde olduğunu, R'nin artı Y yönünde demiş. Bu ifade yanlış. üçe bakıyoruz. Atmalar karşılaştıklarında bir an birbirini sönümlerler. Şimdi bize bakın kesinlikle doğrudur diye sor-, soruluyor. Bir an için birbirlerini sönümleyebilmeleri için iki niceliğin eşit olması lazım. Birisi genlik, diğeri ise genişlik. Yani atmaların simetrik olması gerekiyor. Birebir. Yani ben şu aşağıdaki atmayı ters çevirip üstteki atmanın üzerine koyduğumu farz edelim. Çakışması lazım. Aynı olması lazım ki birbirini söndürebilsinler. Halbuki A bir ile A iki genlikleriyle ilgili bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. Genişlikleriyle ilgili bir bilgi var mı? Yok. Dolayısıyla bunu bilemem. Burada bir kesinlik yok yani. Dörtte A bir ve A iki genlikleri eşit büyüklüktedir diyor. Aynı zaten onu bilemediğim için söndürüp söndürmediklerinde tamamen sönümleme olup olmayacağını da ondan dolayı bilemiyorum zaten. Hem o hem de genişlik olayı. Mesela A bir ile A iki eşit olsa, biri dar biri geniş olsa yine tam sönüm olmaz. Uçlardan genlikler çıkıntılık yapar. Birbirini söndürmez. Düz bir çizgi meydana gelmez yani. Buna göre doğru cevap yani kesin olan yalnız bir A seçeneğidir. Düzgün ve türdeş sarmal yaylarda L, iki L, üç L uzunluğunda üç parça kesilerek birer uçları duvara sabitleniyor. Yayların diğer uçları eşit büyüklükteki kuvvetler uygulandıktan sonra atmalar oluşturuluyor. Atmaların hızlarının büyüklükleri V K, V L, V M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruluyor. Yazalım hemen hız bağıntımızı. V eşittir kök içerisinde F bölü nü demiştik. Üçünde de F'ler aynı mı? Aynı. Verilmiş. F'ler aynı. Şimdi bakın düzgün ve türdeş bir sarmal yaydan kesiliyor. Yani aynı yaydan L, iki L, üç L uzunluğunda üç tane parça kesiliyor. E bunların nedir şu boyca yoğunlukları? Aynı demektir. Birim uzunluğun kütlesi aynı demektir. Aynı yaydan kesilmiş. Mesela ben bu nü'leri nasıl bulurum? Diyelim ki L uzunluğunun kütlesine M diyelim. iki L'nin iki, iki M olur. üç L'nin iki, üç M olur. E M bölü L. iki M bölü iki L. üç M bölü üç L. ikiler gitti, üçler gitti. Aynı kaldı. Dolayısıyla bu nü de aynı olduğundan hızlar da aynı olur. Yani eşit olur. V K eşittir V L, o da eşittir V M olacaktır. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir.
Bir ucu sabitlenmiş ve serbest olan eşit uzunluktaki özdeş yaylarda eller ile şekildeki atmalar aynı anda oluşturulmuştur. Atmalar sabit ve serbest uça eşit uzaklıkta iken serbest uçtan yansıyan atmanın ele daha önce geldiği gözlenmektedir. Buna göre bunun nedeni durumlarından hangileridir diye soruluyor. Biri sabit uca, biri serbest uç. Bakın uçların sabit ya da serbest olması hızla ilgili bir şey değiştirir mi? Bir defa değiştirmez. Yaylar özdeşmiş. Ama ne yapılmış yaylar? Biri F bir kuvvetiyle, diğeri F iki kuvvetiyle gerilmiş. Eğer aynı kuvvetle gerilseydi F eşittir F bölü nü bağıntısına göre hızlar da eşit olacaktı. Aynı anda üretildiği zaman uca gidip aynı anda tekrar bu K ve L noktalarına bu atmalar geri dönecek. Ama şimdi soruda diyor ki L noktasına daha önce geldiği gözleniyor diyor. Demek ki bu L noktasına gelen atmanın hızı daha büyüktür. E, hızının daha büyük olabilmesi için tabii ki F iki kuvvetinin de F bir kuvvetinden daha büyük olması gerekiyor. İşte bu durumda ancak serbest uçtan yansıyan atmanın, yani gidip gelme hızı daha büyük olduğu için önce gelecek. Sebep bu yani esas. Bakalım yayları gelen kuvvetlerin farklı büyüklükte olması. Esas sebep bu. Bakalım başka bir sebep var mı? İki diyor ki atmaların enerjilerinin farklı olması. Enerji genlikle orantılıydı. Yani genliklerin farklı olması önemli mi? Birini bakın aynı sürede üretmişsem daha fazla kaldırıp indirmişim denge konumunda. Bu hızı etkilemez. Yani hız genliğe bağlı değil bir defa. Bu olamaz. Atmaların farklı genişlikte olması. Farklı genişlikte olması da önemli değil. Farklı genişlikte olması üretim anındaki genişliği ay- ayarlayabilirim ben mesela. Hızlı kaldırıp indirdim. Dar bir atma. Yavaş kaldırdım, indirdim, geniş bir atma. Bakın ilk hamle aynı anda olduğu için atmaların ucu aynı anda üretiliyor. Ha öbüründe son kısım daha geç üretiliyor. Bizim elimize gelen zaten o ilk kısım. Bunu yanlış değerlendirmeyin. Bununla da bir alakası yok. Buna göre doğru cevap yalnız bir A seçeneğidir. O bir ve O iki noktalarından perçinlenmiş kalın X yayları ile ince Y yayı şekildeki gibidir. Y yayında şekildeki gibi baş yukarı ilerleyen atmanın O iki ve O bir noktalarından yansıyanı ve iletileni için yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Y ince, X kalınmış. İnceden kalına geldiği zaman burası sabit uç gibi davranır demiştik. Aynı şekilde burası da bu O ikiden bir atma ne yapacak? Yansıyacak bir kısmı. O bire geldiğinde burası yine sabit uç gibi davranır. Bakın bunu belirlemek çok önemli. Çünkü iletilen ve yansıyan atmaların durumunu tamamen buna göre belirleyeceğiz. Bakalım birinci yargı ne diyor? O ikiden yansıyan baş aşağı, iletilen baş yukarıdır. Ne demiştik? İletilen atma daima gelen gibidir. Sakın bunu unutmayın. Gelen baş yukarı olduğu için burada iletilen atma bir defa baş yukarı olacak. Bu tarafa doğru. Sabit uç gibi davrandığı için yansıyan atma ise baş aşağı olacak. Bu yansıdı. O bire doğru bakın baş aşağı bir atma gidiyor. Yansıyan baş aşağı, iletilen baş yukarı birinci yargı doğru. İkiye bakıyoruz. O birden yansıyan. Şimdi O bire baş aşağı bir atma geldi. Şurası O bir olsun. Gelen atma böyle bakın. Baş aşağı. Şimdi burası sabit uç gibi davrandığında Ne olacak? İnceden kalına geldiğinde şu baş aşağı gelen atma ters dönecek. Yani baş yukarı yansıyacak. Ama iletilen kesinlikle gelen gibidir. Baş aşağı. O birden yansıyan baş yukarı. Doğru. İletilen baş aşağıdır. Bu da doğru. Üçe bakıyoruz. Y yayındaki atmanın hızı X yayındakinden büyüktür demiş. Bunlar aynı kuvvetle gerildiğine göre V eşittir F bölü nü bağıntısına göre kalın yayın boyunca yoğunluğu, yani birim uzunluğun kütle miktarı daha büyük olduğu için hız daha küçüktür. V kalın küçüktür V ince. Kalın kim? X. O zaman V X küçüktür V Y olacak. Y yayındaki atmanın hızı X yayındakinden büyüktür. Bunu da belirledik. Buna göre doğru cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Bir ucu sabit, diğer ucu serbest olan gergin sarmal yayda şekildeki gibi iki atma oluşturmuştur. Atmalar T sürede bir bölme ilerliyor. Buna göre kaç T süre sonra maksimum genlikli atma oluşur diyor. Maksimum genlikli atma oluşabilmesi için iki atmanın da ya baş aşağı olması lazım ya da baş yukarı olması lazım. Üst üste bindiğinde ikisinin genliklerinin toplamına eşit büyüklükte genliğe sahip bir atma olacak anlık olarak. Sola doğru sabit uca doğru ilerleyen atma ters dönerek yansıyacak. Sağa doğru ilerleyen atma serbest uçta ters dönmedi. E bu zaten baş aşağıydı. Ters dönmedi, yine baş aşağı. Öbürü de baş yukarıdan baş aşağıya dönecek, ters dönecek. İkisi de baş aşağı bir atma olacak ve karşılaştıklarında maksimum genlikte bir atma olacak. Bunların ikisi de engellere birer birim, bakın şu uç noktaları. Dolayısıyla sanki ortada karşılaşırlar gibi geliyor. Bakalım bir, iki, üç, dört. dört T süre sonra bu şekle gelecek üstteki atma. Sağa doğru ilerleyecek. Öbürü ise bakın bir, iki, üç, dört. O da tam dört T sürede aynı yere gelecek sola doğru. Bunlar üst üste geldiklerinde maksimum genlikli atma oluşturacaklar. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. O noktasından birleştirilerek gergin hale getirilmiş yaylarda K'den şekil birdeki gibi gelen atmanın iletilen ve yansıyanı şekil ikideki gibidir. Gelen atmanın hızı V bir, iletilen atmanın hızı V iki, yansıyan atmanın hızı V üçtür. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Ne olmuş bir bakalım. K yayından L yayına bir atma gelmiş, iki parçaya dönmüş. Bakın yansıyan atma ters dönmüş. Ha, ters dönüyorsa burası sabit uç gibi davranmış. Sabit uç gibi ne zaman davranır? İnce yaydan kalın yaya geldiği zaman. Bu kalın yay, bu ise ince yay. Çizimler sizi aldatmasın. Önemli olan buradaki veriler. Bunu tespit ediyoruz bakın. L yayı K'den ağırdır. Kalındır ya da ağırdır. Aynı anlama geliyor. Bu doğru. Tabi burada ağırdır ifadesi birim uzunluğun kütle miktarı ağırdır anlamına geliyor. Yoksa toplam yayın uzunluğuna göre daha ağırdır. Teraziye koyduk, tarttık. Daha ağır. Öyle değil bakın. Ya birim uzunluğun kütlesinin büyük olduğunu anlayacağız ya da daha kalın olduğunu anlayacağız. İkiye bakıyoruz. V bir eşittir V ise, yani V birin büyüklüğü şu V kadar ise V iki iki V'dir demiş. Bu doğru mu? Kesinlikle doğru değil. Bir defa gelen atmanın hızıyla yansıyan atmanın hızı, yani şu V üçte ne olacak? V olacak. Bakın V hızı denildiği zaman şu görüyorsunuz dört birim uzunluğu var. Buradaki birim uzunluk ne kadar?
iki birim. Yani V iki V'nin iki katı olamaz. Ancak V bir V ikinin iki katı olabilir. Çünkü iki kat daha fazla yol almış. Şöyle diyelim. V bir eşittir V üçtür. O da eşittir iki tane V iki eşittir. Doğrusu bu. Bu ise yanlış. üçe bakıyoruz. V bir V ise yani V bir V bu vektörel olarak gösterildiğinde sağa doğruyu pozitif yön alıyoruz demektir. V üç de zaten gelen atmanın hızıyla yansıyan atmanın hızı büyüklük olarak eşit idi. Çünkü aynı ortam. Ama ne fark ediyor? Bakın eksi gelmesi ters döndüğü anlamına geliyor. Bu ifade doğru. Buna göre cevap bir ve üç E seçeneğidir. Sabit K ve serbest L noktaları arasında gerilmiş türdeş bir yayda şekildeki atmalar oluşturulmuştur. Oklar atmaların T eşittir sıfır anında bulundukları noktanın hareket yönünü göstermektedir. Atmalar T sürede bir bölme hareket ettiğine göre sekiz T sürenin sonunda yeri ve durumu aşağıdakilerden hangisi gibidir diye soruluyor. Titreşim yönünü dikkate aldığımızda bakın şu en soldaki ok yukarıyı gösteriyor. Kırmızı ok denge konumundan ayrılıyor. Denge konumundan ayrılıyorsa bu tarafa doğru hareket ediyor. Bu da denge konumundan ayrılıyor. Bunun da sağa doğru hareket ettiğini titreşim yönlerinden anlıyoruz. Eğer denge konumuna yönelik çizilseydi o zaman o dalganın arka kısmı olmuş olacaktı. Şimdi bunlar ikisinde de ön kısımlar. sekiz T sayalım, şöyle bir orta noktayı da alabilirsiniz. Bir uç noktayı da alabilirsiniz. Uç noktayı aldım. bir, iki, üç. Engele geldi üç T'de. Sonra sağa doğru sayıyorum üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam bulunduğu noktanın simetriğine gelecek. Yani şöyle olacak. Neden? Çünkü sabit uçta ters dönerek yansıdı. Diğer şekle bakıyorum. Orada da uç noktayı aldım. Engele doğru bir, iki, üç. Geri yansısın. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tam şuraya gelmiş olacak. Bakın şöyle. O da bu tarafa doğru hareket ediyor olacak. Yan yana geldiler. Bunun sağa doğru ilerlediğini, şunun ise sola doğru hareket ettiğini anlıyoruz. Zaten buna benzer başka bir şekil var mı? Yok. Eğer aynı şekil verilse ve şu oklar, kırmızı oklar ters olsaydı ha o muydu diğeri miydi ona göre belirlerdik ama burada başka bir durum zaten söz konusu değil. Şu arka kısım denge konumuna iniyorsa sağa doğru. Bunun da arka kısmı denge konumuna doğru iniyorsa o da bakın sola doğru gittiğini zaten doğruluyor. Buna göre doğru cevap B seçeneği. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.